Arkadaşlar şu bulduğum boyatın büyüklüğüne bakar mısınız ya? Maşallah var, biraz yamuk yumuk çıkmış ama her türlü gideri var. Şöyle bir temizleyelim bakalım. Ortaya nasıl bir şey çıkacak. Çok güzel sap yapmış ama aynı şekilde şapka maalesef büyüyememiş. Yeteri kadar yağış olmadığı için bölgemizde. Ama buna da şükür ya, bu zamanda vallahi böyle boyutları bulmak herkese nasip olmaz. Bu detayı da bu şekilde temizleyebilirsiniz. Sapında da eğer kurt, böcek, larva bir şey yoksa tüketebilirsiniz. Şu kısmı da şapka ve şöyle şapka ve şu borucuklu kısmın birleştiği yerde şöyle bakın. Şunu şuradan ayırırsınız. Şu sarı kısımları atarsınız. Eğer beyazsa sıkıntı yok. Zaten bununla bütün şeklin, bütün gibi durur. Şu kalan beyaz etli kısmı da tüketebilirsiniz.